Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar ve e, reel sayılardan bahsedeceğiz ve bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Birinci olarak arkadaşlar rasyonel sayılardan başlıyoruz. Burada dikkat ederseniz A bir tam sayı olacak deniyor arkadaşlar. A bir tam sayı, B de bir tam sayı olacak şekilde eğer A bölü B şeklinde yazabiliyorsak arkadaşlar biz buna rasyonel sayı diyoruz. Yani ne demek oluyor o zaman bu? İki, iki tam sayının birbirine oranı şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayılar deriz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken ne? Paydaya gelen sayının sıfır olmaması. Çünkü paydaya sıfır gelirse tanımsız olur. O zaman bunu örneklendirelim arkadaşlar. Mesela iki bir tam sayıdır. üç de bir tam sayıdır. Ben iki, ikinin üçe oranını yazarsam, yani iki bölü üç şeklinde yazarsam biz buna rasyonel sayı diyoruz. Veya işte eksi dört bir tam sayıdır. İşte beş de bir tam sayıdır. O zaman eksi dört bölü beş bir rasyonel sayıdır. İşte iki tam sayının birbirine oranı şeklinde yazdım. Arkadaşlar burada eksi dört bölü beş negatif bir rasyonel sayıdır. Rasyonel sayılar pozitif, negatif ve sıfır olmak üzere üç bölümden oluşur. Pozitif rasyonel sayıların işaretiyle ilgili bir sıkıntı yok ama negatif rasyonel sayıların işaretini yazarken işaret bazen payın önüne yazılır. Bazen paydanın önüne de yazılabilir. Mesela dört pozitif olur, beş negatif olursa yine eksi dört bölü beş olur. Ya da bu işareti direkt kesir çizgisinin önüne yazarız. Eksi dört bölü beş olur. İşte bu şekilde arkadaşlar bir negatif rasyonel sayı üç farklı şekilde gösterilebiliyor. Ee, arkadaşlar bütün e, doğal sayılar, tam sayılar aynı zamanda birer rasyonel sayıdır. Mesela arkadaşlar sıfır hem doğal sayıdır hem tam sayıdır hem de paydasında bir olduğu için, gizli bir olduğu için bu aynı zamanda rasyonel sayıdır. Veya arkadaşlar e, dört sayısı bir doğal sayıdır ve tam sayıdır. Aynı zamanda bunun paydasında gizli bir olduğu için rasyonel sayıdır. İşte diyelim ki eksi üç sayısı aslında doğal sayı değildir. Sadece tam sayıdır. Ama paydasına bir yazarsak aynı zamanda rasyonel sayıdır. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle küme olarak gösterecek olursak doğal sayılar en içteki kümedir. Tam sayılar onu kapsayan bir kümedir arkadaşlar. Yani bütün doğal sayılar aynı zamanda tam sayıdır ama bütün tam sayılar doğal sayı olmayabilir. Mesela negatif tam sayılar doğal sayı değildir. Ama pozitif doğal sayılar, ya daha doğrusu sıfır ve diğer bütün doğal sayılar aynı zamanda birer tam sayıdır ve pozitif tam sayıdır. Bir de bunların kapsayan bir kümemiz daha var arkadaşlar. O da rasyonel sayılar. Yani dolayısıyla buradan biz ne anlıyoruz? Demek ki bütün doğal sayılar aynı zamanda hem tam sayıdır hem rasyonel sayıdır ve bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıdır. Ama her zaman bir tam sayı doğal sayı olmayabilir. Her zaman bir rasyonel sayı da e, doğal sayı veya tam sayı olmayabilir. Bununla ilgili biraz sonra biraz daha detaylı açıklama yapacağız. Daha fazla uzatmadan irrasyonel sayılara geçelim.
Arkadaşlar irrasyonel sayı da rasyonel sayı olmayan sayılardır. E, yani birbirinin zıttıdır. Bir sayı ya rasyoneldir ya da irrasyoneldir. E, ikisinin dışında bir sayı e, yoktur arkadaşlar şu an anlattıklarımız içerisinde. E, bu arada şeyi söylemeyi unuttuk. Mesela beş bir tam sayı, sıfır da bir tam sayı ama paydaya sıfır yazınca ne oluyor dedik arkadaşlar? Tanımsız oluyor dedik. O zaman beş bölü sıfır bir rasyonel sayı değildir. İrrasyonel sayı da değildir. Çünkü bu tanımsızdır arkadaşlar. Bunu da dikkatten kaçırmayalım. Evet, devam edecek olursak irrasyonel sayılar rasyonel sayı şeklinde yazılamayan sayılardır. Rasyonel sayı şeklinde nasıl yazılıyor? İki tam sayının birbirine oranı şeklinde yazılıyor. Peki bunlar neden yazılamıyor? Bunu da e, açıklayalım. Mesela kök iki arkadaşlar e, yaklaşık olarak dört tam işte e, dört, bir, dört diye devam eden bir sayı. Hatta bunu e, hesap makinesinde de gösterelim. Evet, mesela ikinin karekökünü alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir virgül dört yüz on dört diye başlayıp devam ediyor ve altıya kadar gelmiş. En sağda altı var. Fakat burada bitmiyor aslında. Nokta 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 bu. Bu şekilde devam ediyor ve bunun bir kuralı yok. Bakın kesir kısmı, bu ondalık gösterimin kesir kısmında belli bir kural yok. dört, bir, dört, iki, bir, üç diye kuralsız gidiyor. İşte bu şekilde kuralsız devam ediyorsa kesir kısmı bir ondalık gösterimin ve hiç bitmiyorsa biz bunu arkadaşlar, yani düzenli devretmiyorsa daha açıkça bir ifadeyle biz buna e, irrasyonel sayı diyoruz arkadaşlar ve bunu biz iki sayının birbirine, iki tam sayının birbirine oranı şeklinde yazamıyoruz. Ama mesela kök içerisine dokuz yazsak arkadaşlar bakın bu üç olarak çıkıyor. E, kök dokuz üç olarak çıktığı için arkadaşlar, kök dokuz üç olarak çıktığı için biz kök dokuza mesela doğal sayı diyebiliriz. Ras, e, tam sayı diyebiliriz ve rasyonel sayı diyebiliriz. Çünkü bu üçün paydasında gizli bir bir vardır arkadaşlar. Yani kök dokuz demek üç bölü bir demektir. İki tam sayının birbirine oran şeklinde yazılabildiği için biz buna rasyonel sayı diyoruz. Ama işte şunun gibi e, tabi burada şeyi yanlış yazmışız. Şurası bir olacak arkadaşlar. Düzeltelim. bir tam binde dört yüz on dört diye devam ediyor ve dörtten sonra bitmiyor tabi. Az önce gösterdik. Bura e, çok uzun bir şekilde bitmeden devam ediyor. Düzenli bir şekilde devretmiyor yani. İşte bu şekilde olduğu için biz buna irrasyonel sayı diyoruz. O zaman irrasyonel sayıların genel ortak özelliği şu arkadaşlar. Mesela işte üç virgül yedi, bir, dokuz, üç, beş, altı. Mesela ben bu sayıyı bu şekilde bitirirsem bakın bu bir rasyonel sayıdır. Çünkü ben bunu e, payına işte üç milyon yedi yüz on dokuz bin üç yüz elli altı yazarım. Paydasına da hatta yazarak göstereyim. Şu sayının virgülsüz halini direkt paya yazarım. üç milyon yedi yüz on üç yedi yüz on dokuz bin üç yüz elli altı. Sonra paydasına da bir milyon yazarım.
Ve bu şekilde rasyonel sayı olarak gösterebilirim. Ama arkadaşlar eğer bunun paydasına e, paydasına demişim, e, kesir kısmına şöyle üç nokta koyarsam bu e, bir irrasyonel sayı olur. Çünkü burada paya ve paydaya ne yazacağımı bilemem. Bilemediğim için arkadaşlar bu şekilde bir ondalık gösterimde eğer kesir kısmı düzenli devretmiyorsa ve sonunda üç nokta koyularak düzenli devretmediği gösterilmişse biz buna irrasyonel sayı diyoruz. Ve bu irrasyonel sayılar önümüze direkt bu şekilde de çıkabilir veya işte karekökü alınamayan, yani tam kare olmayan sayıların karekökü veya işte e, daha farklı derecelerdeki köklerden çıkamayan sayıların e, kökü şeklinde yazılırsa, mesela burada bakın e, üçüncü dereceden kök yedi. Bu karekökten dışarı, dışarı çıkamadığı için bu da bir e, irrasyonel sayıdır. Evet, e, başka bir irrasyonel sayı da e sayısı arkadaşlar. Bunun da neden irrasyonel sayı olduğunu ChatGPT'ye sorduk. Bakın o da bize şu şekilde bir cevap verdi.
Sayısı yaklaşık iki bin yedi yüz on sekiz irrasyonel bir sayıdır çünkü tam olarak ifade edilebilen bir kesirle yazılamaz. İrrasyonel sayılar ondalıklı olarak sonsuza kadar uzar ve bu genişleme sırasında bir tekrar düzeni oluşturmazlar. E sayısı doğal logaritmanın tabanıdır ve özellikle türev ve integral hesaplamalarında sıkça kullanılır. İrrasyonelliği sonsuz bir seri olarak tanımlanmasından kaynaklanır. E equal bir plus frac bir, bir plus frac bin, iki plus bin, üç plus. Bu seri sonlu bir aralıkta durmadığı ve tekrarlayan bir desen göstermediği için E sayısı irrasyoneldir. Ayrıca E sayısının irrasyonelliği matematiksel olarak ispatlanmıştır. Bu da sayının bir rasyonel sayı iki tam sayının oranı olarak yazılamayacağı anlamına gelir.
Evet, ChatGPT'nin de dediği gibi E sayısı arkadaşlar e, bir irrasyonel sayıdır. Düzenli bir şekilde devretmediği için yaklaşık değeri de e, iki tam binde yedi yüz on sekiz nokta nokta noktadır arkadaşlar. İşte e, başka bir örnek olarak pi sayısı var. Pi sayısı da arkadaşlar irrasyonel sayıdır. Çünkü pi sayısı e, sorularda üç olarak alınır ya da üç tam yüz on dört olarak alınır denilse de aslında pi sayısı arkadaşlar e, şu şekilde nokta nokta noktadır. Yani on dörtte bitmiyor aslında. Bunun devamında birçok sayı var. Fakat bu e, düzenli bir şekilde devretmeyen birçok sayı olduğu için arkadaşlar pi sayısını da biz iki sayının birbirine oran şeklinde yazamayız. Şöyle diyebilirsiniz hocam, bazı sorularda pi sayısı yirmi iki bölü yedi olarak verilebiliyor. Hani yazılamıyordu diyebilirsiniz. Bu yirmi iki bölü yedi arkadaşlar pi sayısı değil, onun yaklaşık değeridir. Sorularda pi sayısının yaklaşık değeri verilir. Gerçek değeri verilemez. Çünkü irrasyonel sayıların gerçek değeri bulunamaz arkadaşlar diyoruz. İşte bu şekilde arkadaşlar bütün dikkatinizi çektiyse karekökten çıkamayan sayılar olsun, e sayısı olsun, pi sayısı olsun hepsinin ortak özelliği şu şekilde e, ondalık gösterimler Olarak, ondalık gösterim olarak yazıldığında kesir kısmının düzenini devretmemesi arkadaşlar. Evet, konumuza devam edecek olursak arkadaşlar, diğer bir sayı türümüzde gerçek ya da diğer adıyla reel sayılar kümesi arkadaşlar. Reel sayılar dediğimiz zaman hem rasyonel sayıları hem de irrasyonel sayıları içine alan, bunların birleşiminden oluşan sayı kümesi oluyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla bütün rasyonel sayılar ve bütün irrasyonel sayılar birer reel sayıdır. Ve e, şunu da söyleyelim. Reel sayı, rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar birbirinin zıttı olduğu için bir sayı aynı zamanda hem rasyonel hem irrasyonel olamaz. Ya rasyonel ya da irrasyonel olur. E, ve şunu söyleriz ama bütün rasyonel sayılar ya da bütün irrasyonel sayılar mutlaka bir e, reel sayıdır deriz. Şimdi burada bir küme yöntemiyle anlatılmış arkadaşlar. Alt küme e, sembolü kullanılarak. Mesela bu pozitif doğal sayılar demek. Pozitif doğal sayılar bir, iki, üç, dört diye sonsuza kadar giden sayılardır. Bunların hepsi aynı zamanda birer doğal sayıdır. Zaten adı üstünde pozitif doğal sayılar. Yani doğal sayıların pozitif olan kısmı doğal sayıların bir alt kümesidir. Peki doğal sayıların pozitif doğal sayılar dışında kalan başka bir elemanı var mı arkadaşlar? Var. Bir tane elemanı var. O da sıfır. sıfır pozitif olmayan doğal sayıdır. Ee, ve pozitif doğal sayılarla doğal sayıların tamamı arkadaşlar aynı zamanda birer tam sayıdır ee, deriz. Tam sayıların e, hepsi arkadaşlar doğal sayılar ve tam sayıların hepsi aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Çünkü rasyonel sayıların alt kümesidir. Rasyonel sayılar, doğal sayılar ve tam sayıların hepsi aynı zamanda bir reel sayıdır. Çünkü bunların hepsi reel sayıların alt kümesidir. E, ve aynı şekilde irrasyonel sayılar da reel sayıların bir alt kümesidir. Yani dolayısıyla bütün reel, e, irrasyonel sayılar aynı zamanda bir reel sayıdır diyebiliriz. İşte burada arkadaşlar bakın bazı örnekler e, Venn şemasıyla gösterilmiş. Mesela iki pozitif bir doğal sayıdır. En içe onu yazdık bakın. sıfır e, bir doğal sayıdır ama pozitif değildir. O yüzden, hatta sıfırdan başka pozitif olmayan doğal sayı da yok zaten. Dolayısıyla bu e, şu bölgede arkadaşlar yazabileceğimiz tek sayı sıfırdır. sıfır dışında bir sayı yazamayız. Çünkü sıfır dışında e, pozitif olmayan başka doğal sayı yok. E, ve tam sayıların içinde olup da doğal sayıların dışında kalan sayıların hangileridir? Bunlar da negatif tam sayılardır. Mesela eksi üç gibi, işte e, eksi yedi bölü bir gibi sayılar e, negatif tam sayı, tam sayıdır daha doğrusu ama doğal sayı ve e, pozitif doğal sayı değildir. Ve bunların dışında olan arkadaşlar e, rasyonel sayı olup da bunların dışında olan sayılar var. Bunların hepsi rasyonel sayıların içinde olduğu için bunların hepsi bir rasyonel sayıydı yazdıklarımızın. Fakat bunların dışında olan ve bunların içinde yazamadığımız rasyonel sayılar mesela bir bölü üç, eksi bir bölü beş veya işte eksi sıfır tam onda üç gibi e, sayılardır. Bunlar birer rasyonel sayıdır. Fakat bunları biz doğal sayı veya tam sayıların içinde yazamayız. Bir de irrasyonel sayılar var arkadaşlar. Mesela Karekök on bir irrasyonel sayıdır ve aynı zamanda reel sayıdır. İşte mesela iki virgül dokuz bir sekiz yedi nokta nokta nokta. Eğer bu noktalar kaldırırsam arkadaşlar biz bunu e, rasyonel sayı olarak yazabiliyoruz. Fakat noktaları koyduğum zaman düzeni devretmediği anlamına geliyor ve bu bir irrasyonel sayı oluyor. Aynı zamanda reel sayı oluyor arkadaşlar. İşte pi sayısı, e, biraz daha düzgün yazalım. Pi sayısı irrasyonel sayıdır. E sayısı irrasyonel sayıdır. Bunun gibi arkadaşlar daha farklı örnekler de verebiliriz. İşte bunların hepsi arkadaşlar bu reel sayılar kümesi içerisinde yazıldığı için buraya yazdığım sayıların tamamı aynı zamanda reel sayıdır diyoruz. Evet, örneklerimize başlayalım arkadaşlar. Ee, mesela eksi üç ile beş aralığındaki sayma sayılarını yazın demiş. Eksi üç ile beş aralığında dediği için eksi üç ve beşi yazmayacağız. Sayma sayıları birden başlıyor arkadaşlar. Bir, bir sınıfta kaç kişi var sayın dediğimizde birden başlar saymaya. Dolayısıyla sayma sayıları birden başladığı için bu aralıkta olan sayma sayıları bir, iki, üç ve dörttür arkadaşlar. Doğal sayılar dediğimiz zaman sıfır da dahil oluyor. sıfır, bir, iki, üç ve dört oluyor arkadaşlar. Eksi üç ile beş aralığındaki tam sayılar dediği zaman negatifler de işin içinde dahil edilir. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört olur. Ee, negatif tam sayılar yaz dendiğinde sadece negatif olanları alabiliriz. O zaman eksi iki ve eksi bir olur arkadaşlar. Pozitif tam sayılar yazın derseler eksi üç ile beş arasındaki pozitif tam sayılar az önceki yazdığımız sayma sayılarıydı. bir, iki, üç ve dört olur arkadaşlar. Pozitif olmayan tam sayılar dediği zaman bunun içinde sıfır da unutmamamız gerekiyor. Yani direkt negatifleri yazmayacağız. sıfır da yazacağız. Eksi iki var, eksi bir var. Bir de pozitif olmayan e, tam sayılar içerisinde sıfır var. sıfır da bir tam sayıdır ama pozitif veya negatif değildir. E, negatif olmayanları yaz dediğimiz zaman yine sıfır yazacağız. Bir de negatif olmayanları yazacağız. Yani dolayısıyla doğal sayıları yazmış olacağız. sıfır, bir, iki, üç ve dört oluyor arkadaşlar diyoruz. Evet, diğer örneğimize geçelim. Bu örneğimizde çarpımı on sekiz olan kaç tane A B ikilisi var deniyor arkadaşlar. Şimdi çarpımı on sekiz olan sayıları bir yazalım. Yani on sekizin e, önce pozitif tam sayı çarpanlarını yazalım. on sekizi bire bölersek on sekiz olur. ikiye bölersek dokuz olur. üçe bölersek altı olur. Bir de on sekizin negatif tam sayı çarpanlarını yazalım. Bunların negatiflerini yazacağız yani. Eksi bire eksi on sekiz, eksi ikiye eksi dokuz, eksi üçe ve eksi üç ile eksi altı. Şimdi bunları e, A B ikilisi şeklinde yazacak olursak arkadaşlar şöyle yapalım. Birinci sorunun cevabı Arkadaşlar mesela önce pozitifleri yazalım. bire on sekiz, bir de bunun tersi on sekize bir. Sonra ikiye dokuz, bir de bunun tersi dokuza iki. Sonra arkadaşlar üçe altı, bir de bunun tersi altıya üç. Bir de bunların hepsi negatifi. Burada şu an altı tane yazdık. altı tane de negatif, toplam on iki tane olacak. Cevabı önceden yazalım. Ve negatiflerini yazmaya devam edelim. Eksi bire eksi on sekiz, eksi on sekize eksi bir, eksi ikiye eksi dokuz, eksi dokuza eksi iki, eksi üçe eksi altı, eksi altıya eksi üç olmak üzere on iki tane A B ikilisi yazabiliriz. Peki bunlardan hangi ikisinin toplamı en büyüktür diye sormuş. Arkadaşlar e, çarpımları verilen sayıların alabileceği en büyük top, yani çarp iki, iki doğal sayının çarpımı verilip de e, bu iki doğal sayının toplamını alabileceği en büyük değer soruluyorsa birbirine e, en uzak sayıları alıyoruz. En küçük değeri soruyorsa o zaman da en yakın sayıları alıyoruz. Mesela e, buradaki sayılar içerisinde e, birbirine en uzak olan sayılar bir ve on sekiz ve pozitif olanları alacağız tabii en büyük dediği için. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ile on sekizi alıp toplarsak on dokuz olur. Bu yazmış olduğumuz A B ikililerinden toplamı en fazla olan on dokuzdur. Ee, en az derse pozitif olması şartıyla en az derse o zaman birbirine e, en yakın sayıları alırız arkadaşlar. Bunlar da mesela üç ile altı olabilir. E, bu soruda yok da biz bunu ekstradan yapıyoruz. En küçüğü sorulsaydı o zaman da üç ile altıyı alıp dokuzu bulurduk. Tabi bu e, pozitif olan en büyük ve en küçük değeri soruluyorsa arkadaşlar bu şekilde yapılır. Ama sorumuzun cevabı, yani ikinci sorunun cevabı on dokuz oluyor arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi notumuz da var. Çarpımları sabit olan iki doğal sayının e, alabileceği değerler birbirine yaklaştıkça. E, bu arada arkadaşlar e, A ve B tam sayılar dediği için pozitif olmasından bahsettim. Fakat bilgi notunda direkt doğal sayı dediği için negatif olay işin içine girmiyor. O yüzden direkt bu şekilde açıklayabiliriz. Çarpımları sabit olan iki doğal sayının alabileceği değerler birbirine yaklaştıkça toplamlar küçülür. Birbirinden uzaklaştıkça toplamlar büyür arkadaşlar. Bunu da gösterdik. Bakın birbirine en uzak olan sayıları toplayınca en büyük değeri bulduk. En yakın sayıları toplayınca da en küçük değeri bulduk. Tabi doğal sayı olarak düşündüğümüzde. Tam sayılar olarak düşünürsek tabi durum değişir. E, fakat kafa karışıklığı olmasın diye ona girmiyoruz. Şimdi bir de toplamları verilip de çarpımların alabileceği en büyük veya en küçük değer sorulabilir. O zaman ne yapacağız? O zaman da şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, eğer e, top bu doğal sayı olarak demişse e, dolayısıyla burada pozitif olabilir veya sıfır olabilir sonuç arkadaşlar.
E, en büyük dediği zaman birbirine toplamı yirmi sekiz olan en yakın sayıları alacağız. Ve bu toplamları çiftse o zaman bu aynı sayı olabilir. Yani farklı olması kastedilme, e, ifade edilmemişse soruda aynı sayılar olabilir. Mesela toplam yirmi sekiz olan birbirine en yakın olan sayılar on dört ve on dörttür. O zaman A da on dört, B de on dört olursa A ile B'yi çarptığımda alabileceği en büyük değeri bulmuş olurum ki bu yüz doksan altı olur arkadaşlar. Eğer en küçük değeri soruyor, soruluyorsa, hatta şuraya yazarak da göstereyim daha iyi anlaşılsın. Şimdi toplam yirmi sekiz olan sayılar, işte mesela sıfır ile yirmi sekiz var. bir ile yirmi yedi var. Bu şekilde gidersek on dört ile de on dört var. Şimdi en büyük dediği zaman arkadaşlar en yakın olanları alıyoruz ve bunlar bazen toplamları çift olduğunda soruda farklı olması gerekiyor denilmemişse ikisi de aynı olabilir. Yani aynı olur daha doğrusu. Ve bunları çarparız. on dört ile on dördü çarptığımızda en büyük değeri bulmuş oluruz. Bu alabileceği en büyük değer arkadaşlar. En küçük değeri de bulmak istiyorsak o zaman birbirine en yakın olanları alacağız arkadaşlar. Burada doğal sayı dediği için doğal sayılar sıfırdan başlıyor. O yüzden ona dikkat edelim. E, sıfırı da alabiliyor, alabiliyoruz yani. Dolayısıyla sıfır ile yirmi sekizi e, çarparsak toplamamızı değil çarpmamızı istemişti. E, sonuç sıfır olur. Bu da alabileceği arkadaşlar en küçük değer oluyor diyoruz. En küçük değer sıfır. En büyük değer de yüz doksan altı olur. Bununla ilgili bilgi notumuz da var. Toplamları sabit olan iki doğal sayının alabileceği değerler e, diğerinin tersi olarak birbirine yaklaştıkça çarpımlar büyür. E, birbirinden uzaklaştıkça çarpımlar küçülür. Toplam çift sayı ise arkadaşlar e, sayılar eşit olduğunda çarpımlar en büyük değeri alır. Mesela bizim az önceki yaptığımız örnekte e, yirmi sekiz çift olduğu için e, aynı sayıları aldık. on dört ile on dördü aldık. E, yirmi sekizin tam olarak yarısı oluyor. Bunların çarpımı en büyük değeri vermiş oldu. A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere e, üç A artı yedi B artı beş C iki yüz kırk altı olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır denmiş arkadaşlar. Şimdi burada e, en büyük katsayının olduğu cebirsel ifadedeki bilinmeyene en küçük değeri, onundan sonrakini de bu şekilde e, en küçük değerleri verirsek A'nın alabileceği en büyük değeri bulmuş oluruz. Fakat burada bir de deneme yapmamız gerekiyor. Mesela arkadaşlar yedi ile ve beş ile e, çarptığımızda yedi ile çarpacağım doğal sayı dediği için en küçük doğal sayıyı veririm sıfır. Birbirinden farklı dediği için beş ile çarpacağım sayıya sıfır veremem. O yüzden ona mecburen en az bir verebilirim. Bu şekilde yaparsam yedi kere sıfır yedi, beş kere bir beş. E, bu sıfır oluyor, bu beş oluyor. Toplarsak arkadaşlar E, düzeltiyorum. beş oluyor. Şimdi iki yüz kırk altıdan beş çıkardığımda acaba üçe bölünüyor mu diye kontrol ediyorum arkadaşlar. iki yüz kırk bir, iki yüz kırk bir üçe bölünebilme kuralını hatırlarsanız rakamları toplamı üçün katı olan sayılar üçe kalansız bölünüyordu. iki, dört ve biri toplarsak yedi yapıyor. yedi üçün katı olmadığı için bu sayı üçe kalansız bölünemiyor. O yüzden arkadaşlar e, demek ki A sıfır, B sıfır olursa C de bir olursa olmuyor. O zaman e, B'ye yine sıfır verelim. C'ye iki verelim. Bir de bu şekilde deneyelim arkadaşlar. yedi çarpı sıfır artı beş çarpı iki dersek bu durumda e, şu sıfır oluyor. beş kere iki on oluyor arkadaşlar. iki yüz kırk altıdan on çıkarırsak iki yüz otuz altı kalır. iki yüz otuz altının da rakamları toplamı e, on bir olduğu için on bir de üçün katı olmadığı için o yüzden A'nın alabileceği değer yine doğal sayı olmamış oluyor. Yani B'ye sıfır, C'ye iki verdiğimizde. O zaman bu sefer e, şeyi verelim. A, B'ye sıfır verelim. C'ye de üç verelim. Bakalım bu, şey, bu şekilde çıkıyor mu? Burası sıfır oluyor. beş kere üç on beş olur. iki yüz kırk altıdan arkadaşlar on beş çıkarırsak e, cevabımız altıdan beş çıkarırsak bir kalır. dörtten bir çıkarırsak üç kalır. E, bunun rakamlarını toplarsak arkadaşlar e, altı oluyor. O zaman bu sayı üçe kalansız bölünebiliyor. O zaman üçe bölelim. A'nın kaç olduğunu bulalım. Çünkü üç A iki yüz otuz bir olursa A kaç olur denmişti. Her iki tarafı üçe bölersek üçler gider arkadaşlar. iki yüz otuz biri üçe böldüğümüzde üç kere yedi yirmi bir. Ee, çıkarsak yine yirmi bir kalıyor. Yine yirmi bir. A yetmiş yedi oluyor. A'nın alabileceği en büyük değeri bulabilmek için B'ye ve C'ye en küçük değerleri verdik. Burada arkadaşlar aslında tek tek denemeye de gerek yok. Şimdi iki yüz kırk altının rakamları toplamı zaten üçün katı ya. O zaman ben iki yüz kırk altıdan üçün katı olan bir sayı çıkarırsam sonuç yine üçün katı olacaktı. O zaman ben yediye, yedinin yani katsayısı yedi olan yedi B ifadesindeki B'ye sıfır verdiğimde C'ye de üçün katı olan bir sayı verseydim direkt, yani tek tek denemeden direkt üçün katı olan sayıyı verseydim bu şekilde daha hızlı bulabilirdik. Tersini yapsak mesela beşin sıfırla çarpıp yediyi üçe çarpsak da olur. Ama bize o zaman bulacağımız sonuç daha büyük, on beşten büyük bir şey çıkacağı için A'nın yerine yazacağımız sayı en büyük değer olmamış olurdu arkadaşlar. Bulduğumuz sonuçtan yani yetmiş yediden daha küçük bir sayı çıkardı. O yüzden e, şu an biz on beş e, yani iki yüz kırk altıdan çıkarabileceğimiz en küçük sayı on beş olabiliyor. B ve C'ye bu değerleri verdiğimizde. Dolayısıyla da geriye kalan iki yüz otuz bir sayısı da üç A'ya karşılık gelmiş oluyor. üç A'da iki yüz otuz bir olunca A'da maksimum yetmiş yedi oluyor diyoruz. Bununla ilgili arkadaşlar biraz daha alıştırma yapacağız bir sonraki dersimizde. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.